كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Üç şey Allah'ın büyüklüğünün tazimindedir. Yani Allah'ın büyüklüğünü onaylayan bir şeydir. Allah'ın büyüklüğündendir. Tanzim etmek. Evet. Bir, Kur'an'ı yaşayan ihtiyara saygı. Evet arkadaşlar. Yani Kur'an'ı yaşamaktan maksat şudur. Kur'an'la amel edecek. Yani şimdi bir adamın hafız olması güzel bir şey. Lakin onun içindekiyle amel etmedikten sonra kimse kusura bakmasın. Evet arkadaşlar. Tam elhamdülillah güzel bir şey. Allah Celle Celaluhu'nun kitabını ezberlemek mükemmel bir şey. Bir hafız ailesinden on kişiye şefaat edebiliyor. on kişi az değil. Ama burayı anladık. Genç hafız. Şimdi peki bu genç zamanda mu- muhafaza nasıl olacak? Yaşlı zamanda muhafaza ve yaşayan. Evvela muhafaza etmek lazım. Kebair günahlardan biri şudur. Bir hafızın, bir hafızın Kur'an'ı unutmasıdır. Kebair günahtır arkadaşlar, unutmayın bunu. Bir hafız eğer Kur'an'dan bir ayet unutursa ona kebair günah yazılıyor. Niye unuttun? Hadi bakalım. Hesap ver, cevap ver. Ezberledin elhamdülillah. Allah kabul etsin, Allah mübarek etsin. Lakin niye unutuyorsun? Bu çok önemli. Yaşayan. Kur'an'ı nasıl yaşıyoruz arkadaşlar? Amel edeceksin. Amel edeceksin. Vel asri innel insane lefî husr. Bak innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Bu sureyi okuyoruz sürekli değil mi? Ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Asra yemin olsun ki insanların tamamı hüsrandadır. İllellezîne âmenû, ancak iman edenler ve amilus salihâti, salih amel işleyenler. Bak yaşayanlar. Al sana sure. Nasıl yaşayacağız? En kısa surelerden biridir Asr suresi. Yaşayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. De ki Allah birdir. Bunlar. Kur'an'ı yaşamak bu. Ezberlemek de olmaz. Adam İhlas biliyor, anlamını bilmiyor. Kevser biliyor, anlamını bilmiyor. E ne anladık biz bu işten? Arkadaşlar nasıl yapacağız?
Burayı anladık. Yaşayan ihtiyar. İhtiyara saygı. Yaşlanmış, beli bükülmüş. Ama ona rağmen Kur'an'ı yaşıyorsa saygı duyacaksın. E peki Kur'an'ı yaşamayan ihtiyar, Kur'an'la alakası olmayan, İslam'la alakası olmayan, Rabbi ile alakası olmayan, yaşlanmış, bir gözü toprağa bakıyor. Hani bir laf var ya, <coughs> bir ayağı çukurda. Adamın yanından geçiyorsun, adam toprak kokuyor artık. Niye? Bekliyor, kabiri bekliyor. Peki adamda var mı hiçbir şey? Amel yok. Peki ya iman olmayanlar? He? İman yoksa ne yapacak? Yaşlanmış, ölüm yaklaşmış, Allah'a döneceğine, Rabbine döneceğine ne yapıyor? Bir şey olmaz yani, ne olacak? Bu yaşımıza kadar yaşadık, günaha battık, hiçbir şey olmadı. Peki ya dinsiz kitapsızlar? He? Allah'ını bilmeyen, ahireti inkar eden, cenneti cehennemi inkar eden yok mu arkadaşlar? Var. Kim var? Ya İlyas Salman. Daha geçen çıktı, yine açıklama yaptı. Ne diyor? Beni ne imam, ne camiden imam, ne kiliseden papaz, ne de bilmem nereden efendime söyleyeyim başka biri. Benim cenazemi kaldırmasın. Bana dini tören yapmayın. Bak bak. Bana dini tören yapmayın dedi. Ben şimdi ne diyorum bu adama? Ben bu adamı tebrik ederim. Niye? Niye tebrik ederim? En azından diğerleri gibi gavur olup da Teşvikiye'den imamın eşliğinde salavatlarla, tekbirlerle götürülmüyor en azından. Adam gavurum diyor arkadaş, ben gavurum diyor. Ben Allah'a inanmıyorum diyor. Adamın cenazesini diyanet kıldırıyor ya. Ya arkadaş nasıl yapacağız? Bak Allah hidayet versin diyeyim ben yine İlyas Salman'a. Yani Allah Celle Celle son nefeste öyle bir tövbe nasip etsin ki aleme ibret olsun yani. Amin. Amin. Amin deyin kardeşim ya. Amin. Allah Allah. Ölüm döşeğinde Müslüman olan yok mu? Var. Arkadaşlar biz duacıyız. Biz duacıyız. Bu konuda duacıyız arkadaş. He. Gelelim mevzuya. Tebrik ettim. Tabii ki de niye tebrik ettim? En azından olanı söylüyor. Beni kardeşim cenazemi kaldırmayın diyor camiden. Tamam eyvallah. E şimdi ben şuradan bunu söylüyorum. Buradan Diyanet'e sesleniyorum. Arkadaş eğer bu adamın cenazesi eğer kafir ölürse, eğer bir camiden kalkarsa onu oradan cenazeden kal, oradan kaldıran Diyanet'in, onun namazını kıldıran imamın diplomasını yırtarım ben arkadaş. Adam kendi ağzıyla, ya bir tanesi var beton atın dedi üstüme ya. Adam beton atın dedi kardeşim ya, ne cenazesi. Adamı da beton attılar yani, eyvallah tamam. Şimdi bu adam iman ölürse, o imama da vebal var kardeşim ya. Ne olursa olsun kıl, yani ne alakası var adam? Ben cehenneme inanmıyorum dedi. Ben cennete inanmıyorum dedi. Ahirete inanmıyorum dedi. Ya bu adam zaten Stalin'den beter.
Bu adamın kalkıp da sen cenazesini camiden kaldırırsan, diyanet bilmem ne cenaze arabası, tekbirler bilmem tövbe estağfurullah. Olur mu? Olmaz. Ama dedim ya, diğer gavurlardan delikanlı yani. Gavurun da delikanlısını severiz. En azından münafıklık yapmıyor. Yani diğerleri görüyorsunuz yani. Çok gitti öyle. Çok. Allah kitabı söverek gitti. Cenazesi klasik zaten. Teşvikiyeden kalkar. Allah muhafaza etsin. Bak, Kur'an yaşayan ihtiyara saygı. Kur'an'ı yaşayana saygı göstereceksin. Kur'an'ı yaşamayana yani saygıdan şöyle maksat şudur. Hani ne yaparsın? Adam yok işte saygı göstermiyor, vurun gebertin değil. Allah hidayet versin, dua edeceğiz. Ama asla sevgi beslemeyeceğiz. Bu adamın filmlerini açıp da izlemeyeceksin. Sakın ha. İki. Kur'an hamiline ikram. Bak ne diyor? Allah'ın büyüklüğünü tanzim edenlerin yapacağı şeyler bunlar. Kur'an'ı yaşayan, yaşlıya, ihtiyara saygı ve Kur'an hamiline ikram. İkram edeceksin hafızlara. Koku ver, tesbih ver, cübbe ver. Ne bileyim yemek yedir, çorba içir, tatlı yedir, ikram et. Hafızdır o. Belki birinin hidayetine vesile olacak. Belki senin dilin dönmüyor kardeşim. Ama o hafızla beraber bir yere gidersin. Belki biri yolunu keser. Bir şeyler sormaya çalışır. Allah aşağı etmeye çalışır. Hafız bir ayet okur. Anladın mı mevzuyu? Lazım. Hafız lazım. Nereden yetişecek onlar? Medreselerden. Evet. Ne dedik? Kur'an hamile ikram. Üç. İlim sahibine ikram. Arkadaşlar ikramı bir daha söyleyeyim. İlla ki yemek, çay, çorba anlamayın. Hediye olur. Ne bileyim dediğim gibi yani koku, tesbih, takke, şalvar, cübbe ne ararsan bu. Sevgi, muhabbet, adamı ne yaparsın mesela kardeşim? Adamın reklamını yaparsın. Ne demek? Böyle böyle bir hoca var. Böyle böyle bir işte ilim sahibi biri var. Mübarek bak sohbetleri güzel. Genel konuşuyorum. Genel ehli sünnet hocalar için. Hepinize söylüyorum. Bu da bir ikramdır. Ne demek ikram? Kardeşim bak bu hoca var, bundan istifade et. Asıl en büyük ikram bu. O adam ondan istifade eder. O adam ondan hidayet bulursa o hocaya da sevaplar yazılır. Anladık mı? Asıl en büyük ikram bu. İşimize gelen de budur yani. İnşallah anladınız. Evet.